Arkadaşlar bugün sizlerle <clears throat> Dream League iki bin, iki bin yirmi bir oynayacağız. Yenisi hileli. Bir maçta on gol atmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü ikinci maç. Ronaldo. Ronaldo çekti sana. Ronaldo kaleye baktı. Şut! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol attı Cristiano Ronaldo. Şimdi geliyor. Kim bilmedim. Kylian Mbappe kapamadı. Ra Oha hiç kimse kapamıyor lan. Thiago uf kaleci Courtois çıkardı. Evet şimdi çekti sağ yerden Courtois. Courtois tehlikeye uzaklaştırdı. Messi. Offside yok. Messi geliyor. Messi. Messi büyük gol şansı. Messi bıraktı araya Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Neymar geldi. Pasını verdi Ronaldo'ya. Ronaldo uzaklardan kaleye, kaleci. Hızlı vuramadı Ronaldo'ya. Evet şimdi kaleye orta açacağız, tamam. Neymar açtı ortayı. Bu kim lan, vurma kafayı. Evet çok tehlikeli bir ataktı. Thiago Silva. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar Junior. üç sıfır. Evet şimdi bakalım kim geliyor. Boufal, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo kaleye vurdu direkt. Kaleye vurdu direkt. Mükemmel bir vuruş, top direkte patlıyor. Mbappe, Mbappe, Kylian Mbappe direkten dışarıya. Nasıl bu? Hep de bu direğe vuruyorum be. Mbappe bir kafa, Neymar koşuyor. Neymar bıraktı araya Ronaldo'ya. Ronaldo bir aşırtma dışarı. Şimdi Boufal, Mbappe, Pique. Pique gönderdi Neymar'a. Neymar kafayla indirdi Ronaldo'ya. Mükemmel bir atak ve gol.
dört sıfır. Son iki saniye kaldı. Araya Ronaldo. Ronaldo geldi. Ronaldo. beş sıfır. Cristiano Ronaldo. Reklamlar geç. Ha, reklamlar yürüyün gidin. Reklam yürü git lan. Heh. Neymar geliyor. Bıraktı araya. Messi. Messi geldi. Messi, Ronaldo bomboşta. Ronaldo. Ronaldo. Evet, şimdi Neymar topu kaptı ama geri kaptırdı. Neymar. Dybala. Dybala geliyor. Dybala Ronaldo'nun en iyi arkadaşı. Ronaldo kaptırdı topu. Kleini. Messi. Neymar. Ronaldo. Ronaldo. yedi sıfır. Bakalım hedefime varabilecek miyim? Geliyor. Eğer videoyu beğenirseniz yarın da bunun gibi bir videoda bir tane daha atacağım. Evet, şimdi geliyor Messi. Neymar. Neymar bıraktı Ronaldo'yu. Ronaldo. Allah kahretmesin lan. Ronaldo, Messi, Messi, Messi. Messi'nin bir, Neymar'ın bir, Ronaldo'nun altı tane golü var. Evet, Ronaldo, Ronaldo uzaklardan denesin mi denesin. Ronaldo.